Benim için Sabancı Üniversitesi paha biçilmez bir değişim demek. Çünkü benim gibi küçük bir ülkeden böyle uluslararası bağlantıları ve uluslararası ortamı olan Dünya Üniversitesi'ne geliyorsanız tamamen dünyaya ve hayata olan bakış açınız değişiyor. Aldığınız dünya standartlarına uygun eğitim sizi konulara farklı bakış açılarından bakmayı ve dünyanın her yerine çalışma imkanı sunuyor.
Benim için Sabancı Üniversitesi vizyon demek. Kendimi ve ne yapmak istediğimi bulduğum yer. Hayata bakış açımı değiştirdiğim yer.
Benim için Sabancı Üniversitesi ikinci evim demek. Arkadaşlarımla geçirdiğim çok mutlu günlerim, hocalarımla olan bağlarım ve kendimce başarılarım Sabancı Üniversitesi dendiğinde yüzümde oluşan gülümsemenin sebebi.
Benim için Sabancı Üniversitesi tek kelimeyle öğretmen. Bu dört yılım içerisinde öğretmenlerimden aldığım destek e, ve aramızdaki ilişkiler, samimiyet, e, ne zaman ihtiyacım olsa yanlarına gidebilmem, sohbet muhabbet edebilmem benim için belki de Sabancı Üniversitesi'nin en önemli değeriydi. Öğretmenlerimi mezun oluyor olabiliriz ama kesinlikle hiçbirinden koptuğumu hissetmiyorum. Her zaman yanlarında desteğinin olacağına eminim.
Benim için Sabancı Üniversitesi anılarla dolu güzel yıllar demektir. Elbette ben de arkadaşlarımla birlikte bu son dönemimi kampüste geçirmeyi çok isterdim. Ama geriye dönüp baktığım zaman geçirdiğim bu dört yıl benim hayatım boyunca unutmayacağım anılarla dolu.
Benim için Sabancı Üniversitesi gelecek demek. Tam anlatmak gerekirse aslında gelecek için veya kendim için karar verirken aldığım kararların sonuçlarını görme fırsatı yaratan yer ya da hatalara rağmen başarılı olabileceğimi anlatan bir gelecek diyebilirim.
Benim için Sabancı Üniversitesi kocaman bir aile demek. Çalışanları, öğretim üyeleri ve öğrencileriyle beraber kocaman bir aile.
Sabancı University for me is about friendship.
Sabancı Üniversitesi benim için en güzel anılarımın geçtiği yerdi.
Sabancı Üniversitesi benim için güzel dostlukların olduğu, kendimi geliştirebileceğim onlarca alan bulduğum bir yuva.
Bana Sabancı eğitim hayatım kadar sosyal hayatımı da ön planda tutma olanağı sağladı. Dolayısıyla ben özellikle Sabancı Üniversitesi'nde edindiğim hayat boyu koruyacağım arkadaşlıklarımdan çok mutluyum.
Bana araştırmayı, merak etmeyi, sorgulamayı, öğrenmeyi öğreten ve bunların yanında sosyal anlamda da birçok zenginlik katan bir okul Sabancı Üniversitesi.
Over those past four years, I started out as a student who came from a very different environment that was quite restrictive and very routine-based. And I came into Sabancı and was met with endless possibilities and exposure to many interests and many things I never even considered in my life. What was really nice about that environment is that I was under the guidance of really supportive mentors and teachers uh, who really opened up my eyes and pushed me to my limits in the best way, uh, where I created things I never expected myself to create before. I insight was not the only thing that I've gleaned from these professors, but definitely a way to look at life. Uh, and I'm forever grateful for that.
Sabancı Üniversitesi'nde ilk günümü de düşündüğüm zaman aslında detaylardan ziyade heyecanımı düşünüyorum.
iki bin on altı yılında yağan karla birlikte üniversite merkezinin önündeki çimenlik alan buz tutmuştu. O zaman okulda kalan herkesle birlikte yemekhanedeki tepsileri alıp o buzun üzerinde kaymıştık ve bu anı benim için en unutulmaz anılardan biriydi.
Bugüne kadar sayısız ödev, sunum, proje, sınav atlattık. Her birimiz gerçekten çok emek verdik. Gerek I C'de sınavlara çalıştık, gerekse arkadaşlarımızla sayısız sohbetler eşliğinde sabahladık. O yüzden edindiğim bu anılar ve arkadaşlıklar açıkçası benim için bu deneyimi özel kıldı.
Sabancı Üniversitesi'ndeki ilk günümde e, çimlerde kulüplerin tanıtım günü vardı ve bir festival havası vardı. O çimlere ayağımı bastığım ilk anda kendimi çok özgür ve mutlu hissetmiştim. Unutamadığım olay da Sabancı Üniversitesi'nde e, arkadaşlarımızla kurduğumuz müzik grubuyla üniversitede verdiğimiz, çimlerde verdiğimiz ilk konserimizdi.
Unutamadığım bir anıysa ilk an tanıtıma geldiğim anda başlayan bir serüven. İlk tanıtıma geldiğim gün Tosun Terzioğlu ile karşılaşma fırsatı yakalamıştım. Tosun Terzioğlu benim liseden beri tanışmak istediğim matematik dahilerinden bir tanesi. Bu insanla uzun uzun konuşmak aslında ilk anım. Sabancı'nın da kısa bir özeti diyebilirim buna. Çünkü oraya geldiğimde ulaşmak isteyip de ulaşamadığım insanla tanışma fırsatı bulmuştum ve bundan sonrası içinde de hani Sabancı benim için ulaşmak istediğim ne varsa ya da nasıl ulaşmam gerekiyorsa Sabancı gösteren yoldu benim için ve asla bu kararımda yanıltmadı.
My first day in Sabancı University, I remember I was really fascinated by how big the campus is, um, and I thought I would be always lost trying to navigate through it. My dorm life in Sabancı University, I think, is the most special. I spent a lot of time, countless hours in study room, lounges, with my friends, having surprise parties, playing video games, watching movies. So I will always remember these friends who actually became like true family to me. And I will always remember, of course, my material science professors who were always acting as guidance for me. I'm really grateful for, for all of them.
Sabancı Üniversitesi'nde ilk günümde oryantasyondaki heyecan ve coşkuya kendimi o kadar çok kaptırmıştım ki on üç tane kulübe birden üye olmuştum.
Okuldaki ilk günüm hayatımın yeni bir döneminin başlangıcıydı. O yüzden bunun heyecanını taşıyordum. O gün girdiğim her ders benim için farklı bir heyecanla geçmişti.
Sabancı Üniversitesi'nde okulda ilk günümden beri sakladığım arkadaşlarım var. Bunlar benim için çok önemli anlar.
Some of my favorite memories from my time on campus definitely took place during critique sessions that I've had with my mentors and my fellow classmates. We had continuous discussions and debates where ideas were challenged and threatened, and I found myself fighting for what I believe in and then having those ideas heard and then guided in the correct direction. Those stimulating conversations that I've had were very invaluable to my overall academic experience because that's where I found myself growing as a person and as a designer.
Sabancı Üniversitesi Yönetim Bilimleri Fakültesi iki bin yirminci yıl mezunuyum ve gelecek için birçok hayallerim ve hedeflerim var. Bunlardan en önemlisi yaşadığımız global ve değişken dünyada insan hayatını değiştirmeyi ve kolaylaştırmayı hedefleyen bir girişimin bir parçası olmak.
iki bin yirmi mezunuyum. Üniversitemizin kuruluşunun yirminci yılına denk gelen koronavirüs salgını nedeniyle biraz buruk, biraz da belirsiz bir son dönem geçirdik. Ama bununla birlikte iki bin yirmi mezunlarının kesinlikle unutulamayacak bir anı olarak kalacaklarını düşünüyorum. Aldığım bu iyi eğitimin üzerine yenilerini ekleyip akademik kariyerime ve bilim insanı olma hayallerime devam edeceğim.
iki bin yirmi mezunuyum ve bu dünya üzerinde değiştirmek istediğim gerçekten çok fazla şey var. Ben artık bunların peşinde koşacak özgüvene sahibim. Hayallerimin peşinde koşmaya devam edeceğim.
iki bin yirmi mezunuyum ve bu sıkıntılı dönemde, korona döneminde mezun olmak biraz da can sıkıcı. Çünkü daha böyle mezuniyet töreninin daha coşkulu olmasını her kişi gibi ben de diliyordum. Fakat bu sayede hayatta, hani bu üç ay, dört ay sayesinde hayatta neleri değişebilir olduğunu, yeni hayallerim olduğunu keşfettim. Hani gelecek için sürdürülebilir bir kurum yaratma, bir şirket yaratma hayaliyle devam etmeye karar verdim. En azından hani bu süreç dahi benim geleceğimde rol oynadı.
iki bin yirmi mezunuyum ve inanıyorum ki gelecekte fark yaratan ve çok başarılı bir iş kadını olacağım.
I'm a twenty twenty graduate and my dream is to continue my higher education in Japan.
iki bin yirmi mezunuyum. Teknolojiyi her zaman takip eden ve bilime katkı sağlayabilecek bir mühendis olmak ve bunların yanında da sosyal faaliyetleri her zaman devam etmek.
Sabancı Üniversitesi'ne girerken hayalim bilgisayar mühendisi olmaktı. dört yılın sonunda bunu başararak mezun oluyorum. Bundan sonra da Sabancı Üniversitesi'nde aynı alanda yüksek lisans yaparak eğitimime devam etmek istiyorum.
Çocukluğumda dondurmacı ya da palyaço olmayı planlayarak giriştiğim kariyer planlarımı Sabancı'daki eğitim sürecimde girişimcilikten yapay zeka derslerine kadar çeşitli dersler alarak şekillendirdim. Birkaç ay sonra umarım Hollanda'da Cognitive Neuroscience alanında yüksek lisans yapıyor ve hala yapay zeka gibi ilgimi çeken bütün alanları birleştirmeye devam ediyor olacağım. Bunu yapacak güveni ise şimdi olduğu gibi Sabancı Üniversitesi'nin multidisipliner eğitim sisteminden almaya devam ediyor olacağım.
iki bin yirmi mezunuyuz. Zor bir dönemde mezun oluyoruz. Belki
Her şey istediğimiz gibi gitmiyor dönemin koşulları nedeniyle.
Fakat yine de her şeyi düşündüğümüz zaman en güzel şekilde bunu geçirebilmek belki de elimizde kalan tek şansımız. iki bin yirmi mezunu olmak açıkçası bana böyle bir döneme adapte olabilmeyi öğretti. Öğrencilerle birlikte belki bu hüznü yaşayan bir araya gelerek mücadele etmeyi, göğüs germeyi zorluklara bana kattı.
Sabancı Üniversitesi bana kaliteli eğitimin yanında çok da güzel arkadaşlıklar kazandırdı. Umarım bu arkadaşlıklarımız ömür boyu sürer.
Sabancı Üniversitesi'ne başladığımda kendimi bilgi havuzuna atlamış gibi hissettim. Kaldırma kuvvetim hocalarım ve arkadaşlarımdı. Sabancı Üniversitesi bana doğru bilgiye nasıl ulaşılması gerektiğini ve bunun nasıl sunulması gerektiğini, dünyaya açılabilmeyi Ve sınırların ötesine görebilmeyi öğretti.
Erasmus'a gitme şansı elde ettim. Değişik projelerde ve sosyal sorumluluk çalışmalarında yer aldım. Süpervizör olarak takım elemanlarıma liderlik ettim. Çok güldüm. S G M sayesinde kültürlendim. Ee, arkadaşlarımla güzel zamanlar geçirdim. Ee, çok eğlendim. Bir o kadar da streslendim. O kadar çok grup arkadaşım oldu ki kimin hangi grupta yer aldığını bazen şaşırdım. Acı tatlı tüm bu tecrübelerim beni şu anki İrem haline getirdiği için aslında e, çok gururluyum. Çünkü üniversiteye ilk başladığım zamanki İrem'le şu anki İrem arasında dağlar kadar fark var.
Sabancı Üniversitesi'nde çok güzel dostluklar edindim. Alanında yetkin insanlar tanıdım. Edindiğim altyapı ve bilgiyle kendimi profesyonel hayata hazırladım.
Um, Sabancı University taught me how to be independent, and at the same time it also taught me how to accept help from others. Um, I gained many memories and experiences that I will forever treasure and always look back at in my life.
Sabancı Üniversitesi bana olaylara objektif yaklaşmayı öğretti. Aynı zamanda da çalışmayı, sevmeyi öğretti.
Ve Sabancı Üniversitesi ile, ile hayatım farklı bir hale aldı. Çünkü asla gidemeyeceğim Asya kıtasına Hong Kong'a gidebildim. Bu sayede oradaki her yeri gezdim. Farklı bakış açılarım oldu. Farklı kültürün içinde yaşadım. Hayata karşı hani farklı bakış açılarımı kullanmayı öğrendim. Yani en önemlisi sanırım bu. Çünkü sadece farklı bakış açılarına sahip olmak değil, bu bakış açılarını kullanmayı öğrendim.
Sabancı Üniversitesi benim kendimi geliştirmemi ve kendimi keşfetmemi sağladı. Ama bütün bunların da ötesinde ileride geçmişe dönüp baktığımda gülümseyerek hatırlayacağım binlerce çok güzel anı ve çok değerli dostluklar kazandırdı.
Sabancı Üniversitesi dünyaya bakış açımı değiştirdi. Öğrenmenin sonunun olmadığını, çalışmanın ve emeğin hiçbir zaman karşılıksız kalmayacağını öğrendim.
Eğitim dışı olanaklarını çok fazlasıyla kullanmaya çalıştığım için hayat boyu kullanacağım tecrübeler edindim. Ben aynı okulda hem çalışıyordum hem bir Pure programı kapsamında bir projede yardımcı oluyordum. Aynı zamanda exchange'e gittim ve bunlar bana gerçekten eğitim hayatım kadar, hatta belki daha fazla katkıda bulunan şeyler oldu.
Ben lisansımı yurt dışında tamamladım. Türkiye'ye döndükten sonra da eğitimime Sabancı Üniversitesi'nde devam etmeye karar verdim. Bunun başlıca nedeni üniversitenin bünyesinde bulundurduğu nitelikli akademik kadro ve yayınlarıydı. Bununla birlikte Sabancı Üniversitesi Türkiye'nin ve dünyanın dört bir yanından öğrencilerin geldiği bir üniversite. Bu kadar farklı birikimlere sahip, çok kültürlü bir ortamda bulunmak insanın vizyonunu inanılmaz genişleten, ona farklı değerler katan bir deneyim. Edindiğim akademik birikim, aldığım dersler, kurduğum ilişkileri göz önünde bulundurunca iyi ki Sabancılıyım diyebiliyorum.
Bu senenin olağanüstü şartları bizi böyle bir mezuniyet töreni yapmaya itti. Fakat her durum beraberinde yeni deneyimleri de getirir. Umarım bu mezuniyet töreni hem mezun arkadaşlarımız için hem de onların aileleri için unutulmaz bir tecrübe haline gelir. Ben Sabancı Üniversitesi'nde iki yıl geçirdim. Bu süre zarfında akademik yeterliğe ulaşma yolunda hocalarımın gösterdiği ufka yürümeye çalıştım. Aynı zamanda arkadaşlarımla çok değerli aktivite ve diyaloglarda bulundum. Mutlu ve tatmin bir ruh haliyle mezun oluyorum.
Ve Sabancı Üniversitesi ile ilgili veda sözüm aslında sadece öğretmenlerime beni unutmamalarını, her zaman aslında Sabancı Üniversitesi bağlarımı koparmadan onlarla iletişim halinde
kalacağımı söylemek istiyorum.
Mezun adayı arkadaşlarıma da aynı şekilde başarılar diliyorum hayatlarının geri kalan döneminde ama Sabancı'nın onlara olacaklarına eminim.
kattıklarıyla başarılı
Mezuniyetimi üniversiteme ve arkadaşlarıma bir veda olarak görmediğim için veda etmiyor ve her zaman Sabancı Üniversitesi'nin bir parçası olarak kalmayı diliyorum.
Okuluma ve arkadaşlarıma Jeff Bezos'un şu sözleriyle veda etmek istiyorum. Sonuçta biz yaptığımız seçimleriz. Kendi harika hikayenizi oluşturun. Haydi arkadaşlar, kendi harika hikayelerimizi oluşturmaya.
Veda sözüm olarak Sabancı Üniversitesi'nin bize kattıklarını bundan sonraki hayatımızda en iyi şekilde kullanmak dileğiyle.
Sabancı Üniversitesi'ne ve mezun arkadaşlarıma bir veda sözü söylemem istendi açıkçası ama ben bunu bir veda olarak görmüyorum. Görmek istemiyorum açıkçası. Çünkü tüm mezun arkadaşlarımın da bana katılacakları gibi Sabancı Üniversitesi'nin bizlere yakışan fiziksel mezuniyet törenini uygun koşullar ve zamanda yapacağına inanıyorum. Sizlerle tekrar görüşeceğimiz o günde iple çekiyorum. Unutmayalım ki her güzel şey bir gün sona eriyor ve e, biz yeni başlangıçlara yelken açmaya devam ediyoruz. Bu upuzun yolculuklarınızda hepinizin yolu açık olsun. Umarım hayat tüm e, güzellikleri karşınıza çıkarır. E, sağlıkla ve mutlulukla kalın.
Tüm mezun arkadaşlarıma mutlu ve parlak bir gelecek diliyorum. Buradan mezun oluyor olsak bile her zaman Sabancılı olarak kalacağız.
Sabancı Üniversitesi'ne veda sözüm olarak önünüze ne engeller çıkarsa çıksın hayallerinizden asla vazgeçmeyin.
I'm really, I really love, I'm truly grateful for Sabancı and thank you for everything.
Sabancı Üniversitesi'ndeki arkadaşlarıma ve özellikle mezun arkadaşlarıma son sözüm şu olur. Hepinizle fiziksel mezuniyetimizde görüşmek üzere.
Üniversiteye ve arkadaşlarıma bir veda sözü hazırlamak istemedim. Çünkü bunu veda olarak düşünmüyorum. Ama arkadaşlarıma, değerli hocalarıma ve Sabancı Üniversitesi'ndeki bütün çalışanlara bana kattıkları değerler için çok teşekkür ederim.
I want to ask you a question. If you were to look back at your Sabancı journey and think of a one memory or something that you wouldn't ever, ever change, what would it be? Think of that, that this thing or this memory will give you power in future, will make you proud of yourself. What would it be for you?
Sabancı Üniversitesi bundan iki sene önce benim Pure için geldiğim bir araştırma programına katıldığım ve çok keyifli bir yaz geçirdiğim bir yerdi. Şu an ise yüksek lisanstan mezun olduğum ve evim olan bir yer. Ee, yüz yüze bir mezuniyet yaşamadığımız için içim biraz buruk olsa da buranın mezunu olmaktan çok gurur duyuyorum. Öğretmenlerime çok teşekkür ediyorum bana bu şansı tanıdıkları için. İyi ki Sabancılıyım.
Sabancı'ya kabul aldığımı öğrendiğim ilk gün böyle prestijli bir okulda okuyacağım için çok mutlu olmuştum. Bugün mezun olurken aynı mutluluğu yaşıyorum. Çünkü Sabancı hem eğitim hem de hayat konusunda bana çok şey kattı. Öncelikle hocalarıma teşekkür etmek istiyorum. İyi birer araştırmacı olmamız yolunda bize desteklerini hiç esirgemediler. Çok şey öğrettiler, çok şey kattılar. Ben arkadaşlarıma da teşekkür etmek istiyorum. Onlar sayesinde çok keyifli bir master dönemi geçirdim. Onları çok seviyorum. Onlarla Sabancı'da geçirdiğim dönem çok kıymetliydi benim için. Bunun yanı sıra bu zor dönemde bize teknik desteğini hiç esirgemeyen ve en iyi eğitim şartlarını sunan Sabancı ailesine de teşekkür ederim. Onlar sayesinde bu dönem eğitimimizi en iyi şekilde tamamladık. Ben Sabancılı olmaktan çok mutluyum. Sabancı'dan mezun olmaktan çok mutluyum. Bence Sabancılı olmak bir ayrıcalık ve bunu hayatımın her anında yaşayacağımı ve hissedeceğimi de biliyorum. Bu yüzden Sabancı ailesine minnettarım. Her şey için teşekkür ederim Sabancı. İyi ki Sabancılıyım.
Sabancı'nın eğitime verdiği önem, ezberci değil de gerçekten zevkle öğretmek için tasarlanmış sistemi, geniş ve sosyal çevresi, öğrencileri profesyonel hayatla iç içe yetiştirmesi beni en çok etkileyen faktörler oldu. Sabancı'ya gelmeden önce de sevgili hocalarımı gerek makaleleriyle gerek bakış açılarıyla duymuştum ve lisans eğitimimi tamamlamamda destek oldular diyebilirim. Bu talihsiz pandemi döneminde bile Sabancı'nın gerek günceli değerlendiren seminerler olsun, gerek akademik çalışmalar olsun online bir şekilde hiç ara vermeden devam etmesi bizleri de motive etti ve süreci eksiksiz tamamlamamızı sağladı. Bu eğitim süreci fiziki olarak biraz kısa sürmüş olsa da Sabancı benim hayatımda çok büyük bir yer edindi. Gelişim ve ilerleme için eğitimin birincil prensip olduğu bu yolda her zaman elimizi tutan ve bu yolda bize yardımcı olan Sabancı Üniversitesi'nin bir parçası olmaktan gurur duyuyorum ve gerçekten kendimi çok şanslı hissediyorum. Ee, yüksek lisans hayatım boyunca başta ailem ve değerli hocalarım Meltem Fütüler Baç ve Senem Aydın Düzgit olmak üzere herkese çok teşekkür ederim. Şimdiki başarılarımız dahil olmak üzere ilerideki başarılarımızda da Sabancı adını taşımaktan gurur dolacağımız yıllara iyi ki ben de Sabancı mezunuyum.
Ben geriye dönüp bakınca Sabancı Üniversitesi'ni seçmemin en önemli faktörünü akademik kadrosunun zenginliği ve kalitesine bağlıyorum. E, lisans hayatım boyunca takip ettiğim e, hocalardan birebir ders alabilme e, benim için çok değerliydi. Bunun yanında kampüsünün güzelliği ve kampüsünü benim için daha e, çok güzelleştiren arkadaşlıklar edinmem benim için bu Sabancı deneyimimi unutulmaz kılan en önemli faktörlerden biriydi. Şu an tabii ki iyi ki Sabancı diyorum, iyi ki Sabancı'yı seçmişim, iyi ki bu okulun mezunu olma e, ayrıcalığını kazanmışım. Çok teşekkür ediyorum emeği geçen herkese.
Sabancı'dan mezun olduğum şu günlerde son günlerimi I C'den yorgun argın çıktıktan sonra arkadaşlarımla beraber geçirebilmeyi çok isterdim. Fakat pandemi sürecinde bu mümkün olmadı. Yine de çok güzel günlerim oldu burada. Sunduğu akademik imkanlar gerçekten çok güzeldi ve en önemlisi kendime rol model olarak alabileceğim kadın akademisyenlerin varlığı beni çok motive etti.
Ve bu yüzden iyi ki Sabancı diyorum, iyi ki tercih etmişim ve iyi ki bana bu imkanlar sunulmuş.
Sabancı Üniversitesi en iyi eğitim veren okullardan biri olmasının yanı sıra eğitim alanında ne kadar talep ederseniz en az o kadar sağlayan bir okul. Ben de bundan sonuna kadar faydalanmaya çalışanlardan biriydim. Hatta bazı profesörlerimizden gitmeden özür dilemek isterim. Size sabah akşam mail atıp kontenjan dolu da olsa yerde oturmam gerekse bile ders almaya razı olduğumu anlatıp duran o öğrencilerden biri bendim. Bana oturacak bir yer vermenizle beraber kattığınız her şey için sizlere çok minnettarım. Bu sayede okula başlarken ilgimi çektiğini söylediğim bütün disiplinleri birleştirerek kendime bir gelecek inşa edebiliyorum. Sabancı Üniversitesi her zaman bana kattığı bir kariyerden fazlası olup hayatımın en güzel anılarının gerçekleştiği yer olarak kalacak. Hayatımın beş senesini, neredeyse her dakikasını çok değer verdiğim insanlarla paylaşma fırsatı buldum. Sürekli olarak birlikte yaşayınca insanların bir senede biriktirdiği kadar anıyı bir haftada biriktirebilmeyi deneyimledim. Çok gördüm, çok eğlendim ve çok öğrendim. Bu güzel serüven için hepinize çok teşekkür ederim.
Herkese merhaba. Bu sene Covid on dokuz pandemi sebebiyle mezuniyetimiz olmasa da e, benim için Sabancı'nın yeri çok ayrı. beş yıllık lisans eğitimimden sonra tekrar yuvama yüksek lisans için dönmek benim için çok değerli ve gurur verici bir şeydi. Okulumun bana kattığı tüm değerler, vizyon için e, tekrar hocalarıma ve e, buna katkı sağlayan herkese çok teşekkür ederim. İyi ki Sabancılıyız.
Öncelikle hiçbir şey bilmeyerek atıldığım bu macerada bana kucak açan, beni her zaman destekleyen ikinci evim, hatta evden daha fazla zaman geçirdiğim yer olan sevgili okuluma teşekkür ediyorum. Uykusuz gecelerden zorlu sınavlara ama bir o kadar da unutulmaz, mutlu, güzel anlara sahip oldum bu uzun süreçte. Bu okulda geçen beş yılımın her saniyesine minnettarım. Ama en büyük minnettarlığım beni her zaman destekleyen, yanımda olan canım ailem ve arkadaşlarıma. Hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet, büyük heyecanlarla, umutlarla beklediğimiz o gün gelip çattı. Ee, şu anda burada kepimle, cübbemle durabilmeyi ve o mutluluğumu, heyecanımı arkadaşlarımla, sevdiklerimle paylaşabilmeyi çok isterdim. Ama ne yazık ki şu anda sevdiklerimizden, arkadaşlarımızdan, hatta belki de ailemizden uzakta kutluyoruz bu mezuniyeti. Ama biliyorum ki tüm dünyayı kasıp kavuran bu hastalık bir son bulduğunda e, okulumuz o fiziksel mezuniyeti biz yirminci yıl mezunları için de düzenleyecek. Evet, şu ana kadar biriktirdiğimiz bütün anlar birer anıya dönüştü ve bir sona geldik. Ama dilerim ki bu son yeni hayatımızın, maceralarımızın en güzel başlangıcı olsun. Tüm mezun arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Hepinize çok mutlu, güzel, sağlıklı bir gelecek diliyorum. Sevgiyle kalın.
Other than those memorable times that I've had with my friends during classes, I will definitely never forget the ones that I've had with them in the dorms, where we would unwind after a long day by watching movies or playing board games, celebrating each other's birthdays, and those really do stick in my head. And I wish to take all these memories that I've had On to my next journey after graduating. Thank you very much.
Alıştığımız mezuniyetlerden farklı tabii ki. Belki bazılarımız bu durumdan memnun değil. Fakat farklılıklara adapte olmak her zaman zordur ve bize düşen ayak uydurmaktır. Açıkça söylemek gerekirse Sabancı Üniversitesi'nin al- alışılmışın dışında bir okul olduğunu düşündüğüm için bu durumu gayet normal karşılıyorum ve takdir ediyorum. Böyle düşünmemi sağlayan ise her daim gelişmeyi, değişmeyi ve yenilenmeyi bana öğreten Sabancı Üniversitesi'dir. Okulumuzun ve hocalarımızın en sevdiğim yanı ise bize öğrenmeyi öğretip bizi özgür ve güçlü kılmasıdır. Kazandırdığı özgürlük bizlerin kendi yolumuzu bağımsız bir şekilde çizmemize olanak sağlar. Bugün bu noktaya kendi tercihlerimiz doğrultusunda başarının sadece akademik olmadığını bilerek bizi geliştiren kararlar alarak geldik. Belki de bir Sabancılı olarak en gurur duyduğum yanım bu sayede çok yönlü ve özgür bir insan olmamdır. Yaşadığım bir olaydan örnek vermek istiyorum. Bir mühendislik öğrencisi olarak zorunlu sanat dersimin ikinci haftasının sonunda hocama şunu söyledim. Hocam, gerçekten sanattan da dersten de galiba bir şey anlamıyorum. Hiçbir tablo bana bir şey ifade etmiyor. Bana bu süreçte olabildiğince destek oldu. Ama benim tek derdim dersi geçip yoluma bakmaktı ve zorla çalıştım. Yıl sonu geldiğinde şaşırtıcı bir şey oldu. Ve ben bir tabloya baktığımda o tabloya dair her şeyi anlayabiliyor ve yorumlayabiliyorum. Yani bunun ezber olmadığını ve artık o bakış açısından bakmayı öğrendiğimi fark ettim. Geriye dönüp baktığımda her mezun gibi ben de okulumun bana kazandırdıklarını ve biriktirdiğim anıları bir film şeridi misali görebiliyorum. Özet olarak benim için Sabancı Üniversitesi bir mutfaktı. Her öğrencinin kendi yemeğini yaptığı ve yeni tatlar denediği bir mutfak. Bu mutfakta bildiğin tüm tarifleri yırtıp yenilerini yazarsın ve her bir adımda daha lezzetliye ulaşırsın. Mezun olurken elimizde tuttuğumuz tarif diplomamız sanılsa da asıl tarif hepimize özel olan tecrübelerimizdir. Eminim her bir Sabancılı'nın yemeği çok başarılı olacak ve sunulduğu ortamda sansasyon yaratacaktır. Tüm mezun arkadaşlarım adına bize bu özgürlüğü sunduğu için Sabancı Üniversitesi bünyesindeki herkese teşekkür ederim. Hepimizin her şeyi tadında yaşadığı mutlu bir gelecek diliyorum. Sevgiyle kalın.